Herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta on bin kupa alıyoruz. Hem de Trunk'la. O zaman başlayalım.
Garden of Green, ready to get green.
Arkadaşlar, şu an çalıda saklanarak kupa kasıyorum ben.
We are Trunk. For the Queen!
Şu anda bir tane görev vardı. sekiz savaş kazan. Subway Surfers'dan öyle bir görev vardı. Onu şu anda yaptık. Geriye kaldı. Oldu kupa alsak. Neyse, saklasın. Geride yatar var.
Build a tree. Enjoy your victory.
Ka ikinci olduk. Yeni dünyaya atladık.
One trunk, many men abilities.
Buraya en son geleceğim. Hiper şarj çıkıp star hediyesini de açıyoruz. Bakalım hangi hiper şarj çıkacak. Güzel. Çiftte. Güzel. Sıra burada. Tümünü mü alsam, tümünü alayım. Yetmedi ya. Bak kahretsin. Yetmedi. Neyse arkadaşlar, on bin olduk. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın be. Bay bay.